Talisca, Konyaspor maçında attığı kritik gollerle takımının Süper Lig'deki en golcü oyuncusu oldu. Yönetim ile futbolcu arasındaki yeni sözleşme görüşmeleri kısa süre içinde başlayacak. Yılda 12 milyon euro kazanan Sambacı için Sarı Lacivertli yönetimi maaş indiriminde ısrarcı. Maaşına Asensio kriteri geldi, sezon sonunda sözleşmesi bitecek Talisca'nın kalmasını isteyen yönetim mevcut 12 milyon euroluk maaşını çok buluyor. Marco Asensio'nun maaşını baz alarak Talisca'ya 7 ila 8 milyon euro bandında yeni bir teklif yapmayı planlıyor. Yöneticiler, Brezilyalı yıldızın kariyerine ülkesinde devam etse bile bu yüksek maaşları bulamayacağı için pazarlık konusunda ellerinin güçlü olduğuna inanıyor. 20 Kasım'a kadar görüşme yoktu. Talisca, sözleşme yenileme iddiaları hakkında 20 Kasım'da yaptığı açıklamada net konuştu, sonunda o sosyal medya mesajlarını ben de gördüm. Bunların doğru olmadığını söyleyebilirim. Fenerbahçe ile sözleşme yenilemem konusunda herhangi bir adım atmadık. Hatta henüz bu konuyu konuşmaya bile başlamadık. FREDLE özel program uyguladı, maaş sıkıntısına rağmen teknik direktör Domenico Tedesco, Talisca'dan en üst düzeyde verim almaya devam ediyor. Alman teknik adam göreve geldiğinde Fırd ile birlikte Talisca'ya fiziksel seviyelerinin ilk 11 için yetersiz olduğu konusunda açıkça uyardı. Milli arayı fırsat bilen Talisca ve Fırd özel bir program uyguladı. Gaziantep maçı öncesi yapılan testlerde kondisyonerlerin iki oyuncu için olumlu rapor vermesi üzerine Tedesco kendilerine teşekkür etti. Fenerbahçe'nin en golcüsü, Talisca, Tedesco'nun verdiği güvenle patlama yaşadı. Konyaspor maçında attığı gollerle ligdeki gol sayısını 8'e yükseltti. 7 gollü Youssef En-Nesyri'yi geride bıraktı. Fenerbahçe'nin en golcüsü oldu. Sambacı'nın ikinci golünde 25 metreden çektiği şut 106 km'ye ulaştı. Brezilyalı Yıldız, Fenerbahçe'ye transfer olduğu 2024 ila 25 sezonunun Ocak ayından bu yana 2786 dakikada 25 gol ve 4 asist ile 29 gole direkt etki etti.